Evet, yanımızda genç yetenekler, iki kuzen Eren ve Kubilay var. Kubi, bugün 6 kişi oynadınız. Hatta 5 başladınız. 2-0 geriye düştünüz. Ondan sonra çevirmeyi başardınız, maçı kazandınız. Senle başlayalım, sonra Eren'e dönelim.
Ya aslında biz çok iyi takımız. Hani 2-0 geriye düştüğümüzü biliyoruz. Ama çevireceğimizi de biliyorduk. Biraz daha iyi oynamamız lazımdı. Rakibimiz çok sertti. Biz de ona göre oynadık. Golleri bulduk sonra da. Galip geldik, mutluyuz.
Eren, senin dinamizmine kimse yetişemiyor. Maç boyunca koştun. Ona bir parantez açalım. Öyle sözü bırakalım sana.
Şimdi abicim biz senin de bildiğin gibi eksik başladık maça. Ama biz hani kadro olarak, iskelet olarak zaten iyiydik. Kuzenimi de ekledik kadroya. O da oynuyor benim gibi. Hani maçta zorlanmadık değil, çok zorlandık başlarda. Mesela ben çok yoruldum. Senin de bildiğin gibi koştum. Kuzenim desem öyle. Hani maç gayet zordu ama biz hani iyi olduğumuzu bildiğimizden ve de inanarak güzel goller bularak
Hatta bugün kaleciniz yoktu aslında. Kaleciniz olsaydı belki bu halde bile farklı kazanabilirdiniz ama kalecinin yokluğundan çok basit goller gördünüz kalenizde. Hani kurtarılabilecek pozisyonlar gol oldu. Ama ona rağmen tek farkla kazandınız. O da sizin için büyük bir avantaj olmuş oldu.
hani
Tepecik biraz fazla maç yapamıyor. Onun nedenini bir öğrenelim. Hani belki yapsanız playoff'larda rahat rahat kalacaksınız ama
maç yapamıyoruz, şöyle yapamıyoruz. Hani maçı bir gün hemen Oray diyor mesela maç var diyor. Adamları toplamaya çalışıyoruz. Bazılarının işi oluyor, bazılarının başka programı oluyor veya bazılarının hani lig maçları devam etmiş oluyor. Hani bazılarının ligi bitmedi çünkü daha biliyorsun sen de. Öyle toplayamıyoruz ama biz hani elimizden geldiğince rakip burada çok oynamaya çalışıyoruz. Öyle diyelim. Maç da gayet iyiydi. Gayet yeterli.
Aynen, gayet iyi mücadele oldu bizim için.
o zaman biz de iki kuzeni böyle telli telli çok tutmayalım. Hasta da olmayın. Ayağınıza sağlık.
Teşekkürler, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.